Bizimki resepsiyonist oldu. Bizim dışarıdan pek lüks ama içi beş para etmeyen otelimiz burada. Burası. Burası da Bağcılar'ın arka sokakları gibi. Şimdi Yusuf'la görevli arkadaş sahura gidiyoruz. Dışarıda yapalım dedi, yapalım dedi. Kafamız uyuştu biraz, iyi anlaşıyoruz. Öyle değil mi Yusuf?
Aynen tabii.
Allah razı olsun. Gidiyoruz bakalım. Şu aşağıda Lulu bilmem ne diye bir otel var. Orası fena değilmiş. Öyle anlatıyorlar.
Lulu?
Lulu et bilmem ne bir şey bir şey. Şu köşede bir yerde hemen şurada.
Ne diyor? Zaten söyle.
Tamam, anlatacağım. Şimdi yine bindik, yoldan bir taksi çevirdik. Aziziye'ye gidiyoruz. Değil mi? Aziziye'ye gidiyoruz Yusuf.
Evet.
Nasıl bir yer oluyor bu? Merkezi bir yer mi yoksa
Merkezi bir yerde sayılır.
İstanbul'dan örnek vermen gerekirse?
Taksim gibi.
Ha?
Taksim gibi sayılır.
Taksim gibi bir yer. Veya hani Taksim'in biraz alt tarafları gibi diyelim.
Taksim, Kadıköy, orada.
Öyle bir yer. Tamam. Aziziye'ye geldik.
اولو اولو قدامنا.
عرفت اللافينيوم صح؟
لافينيوم مطعم قدامنا.
إيه.
Neyler? Telefoncu. Buralar hep telefoncuymuş. Yani hat satan mı yoksa yeni telefon satan mı?
Yo, yeni telefon.
Yeni telefon.
خاشقجي، خاشقجي تركي صح؟ أصلا أصول تركيا صح؟
İyi أصول. طبعا.
Subway var. Subway'i biliyor musun Yusuf?
Evet biliyor, sevmiyorum.
Benim Amerika'da kalırken en sevdiğim restorandı.
Yok ya.
Burada nasıl bilmiyorum.
Bilmez vallahi.
Lexus vardı şurada. Polis arabası. Model model polis arabaları var.
Bak Albek şurada. Solda.
İşte iyi olan Elbeyk bu muymuş?
Bu iyilen Albek gerçekten.
Tamam.
وبعدها هنا.
Ya biz Zemzem'de gittik de berbattı ya. Holiday Inn.
صرف إن شاء الله في صرف. هذا النمرو مشكلة ما نقدر ناخذ.
Yeni kasa Yaris sedan. Burada şoförler çok berbat ya.
Her taraf var. Burada aşağıda.
Aziziye'ye geldik, indik taksiden. Girmek istediğimiz restoranda Yusuf'un yemek istediği yemek yoktu. Biz de şimdi başka bir yer arıyoruz. Heval. He kardeş. Heval Kürtçe kardeş demek bildiğim kadarıyla. Heval marka araba var. Bu da Aziziye'nin trafiği. Gidiyoruz. Bu neymiş Yusuf?
Böyle et, tavuk şeyler satıyor. Girelim mi?
Bu, ya sevmiyorsan girmeyelim.
Şuraya girelim. Buradan şurası iyi. Bundan daha iyi.
Şu Raydan yazan yere mi?
Evet.
Kalın kaçmasın.
Ha?
Kalın kaçmasın.
Zaten burada da et, pilav falan satıyor.
Burada genelde böyle et pilav türü şeyler var. Şu 39 riyalmiş. 390 lira. Oha. Bu 39 riyal mi? Çok pahalı değil mi? Ne olduğunu da anlamadığım bir sürü şey var. Şu 5 SR, 25 SR falan yazıyor yani o Suudi Arabistan riyali. Tamam. Doları kabul etmediler galiba. Ne oldu?
Yok yok, sordum. Dolar kabul eder misin? Çünkü bazıları var piçlik yapıyor. Dolar almıyorum, riyal getir diyor.
Alırız dedi mi? Yukarı mı çıkıyoruz?
Aynen. Şurada oturup yiyeceğiz.
Ha, onlar getirecek mi?
Ha? Yukarıdan söyle gel. Yukarıdan söyle hemen yiyeceğiz. Bize güzel bir yer seç. Şurada oturalım, masaya mı oturalım?
Bize güzel bir.
Valla bence rahat olur değil mi?
Ha, böyle mi oturma yerleri var? Masaya sen ne tercih edersin?
Ha?
Sen nasıl tercih edersin?
Vallahi sen bilirsin abi. Sen nasıl dersin? Şuraya oturalım mı?
Oturalım.
Nasıl gösterebilirim onu? Elleriyle yiyorlar. Şöyle gizliden gizliden. Yusuf nasılsın?
İyiyim valla. İyi güzel.
Çaktırmadan şunları çekmeye çalışıyorum da. Adam polis ya, belki problem eder.
Aynen aynen.
O. Ne eti bu, sordun mu? Kuzu mu?
Koyun eti.
Koyun. Bu ekmek kadayıfı.
Aynen beden bacaklardan anlarsın.
Bu Fanta, bu Pepsi. Sağ olsun Yusuf ısmarlıyor, Allah razı olsun. Yusuf inşallah Türkiye'de ben de aynı şekilde seni bekliyorum.
Nusret'e gidelim.
Gideriz. Bunlar sos galiba.
Aynen evet.
Haydi bismillah. Yolda yürüyorduk, çocuk bizden sigara istedi. Şimdi gidiyoruz.
Kaçaklar.
Hı.
Bunlar kilometre açtı mı 5 liradan başlar.
Pahalılar yani.
Ha, çok.
Ama benzin ucuz, niye pahalılar?
Şirket öyle.
Bak şimdi bak, burada normal taksi var ya. O taksi bizim yanımıza durur mu şimdi?
Durur ya, bir şey olmaz, hemen basıp kaçar.
Bak şimdi el ettik, durdu.
Bak önce bakıyor adama bakıyor bak. Selamünaleyküm. شوفي عندي شيشة غسالة كم؟ 20؟ Tamam çık.
Atlıyoruz mu?
İstersen gel ona otur.
Yo yo sen atla.
ده مشوار 20 ريال انا اودي على طول. الحرم <clears throat> انت ممكن 4 ساعة ما يروح حرم.
İlk defa yeni ve düzgün bir arabaya bindim. Hatta adam bizim kafada naylon bile sermiş veriyor.
كل نفر هو فكر مروح حرم كده يجي سهل. انا اروح حرم يعني اشتري 5000 ريال اليوم.
Yusuf bu sefer taksiyi ben ödeyeceğim.
Ben
Yo ben ödeyeceğim. Bu sefer ben ödeyeceğim. Hayır.
Olsun. Alo.
Bu Elbek iyiymiş öyle dediler.
نفر كده ولا في حد يرضى يروح حرم.
Ne? Aşağıdan taşağıdan taşağıdan taşağıdan. مطعم اللي باركو. إيه.